Yine beraber arkadaşlar. Bugün kuzenim Icardi istemiş bugün de. İkinci isteyesi bu. Neden istedi anlamadım. Bakıyoruz şu an Icardi, Torreira var. Yok yine burada da. Burada da yok arkadaşlar. Bakıyorum da her yere. Burada da yok galiba, yok. Burada da. Burada da yok. Burada birinci bu. Mauro Icardi'miz. Burada da yok arkadaşlar. Daha bakıyorum. Burada da yok. Burada da yok. Arkadaşlar burada da yok yine. Burada da yok. Burada da yok arkadaşlar. İkinciyi göstereceğim size. Tamam mı arkadaşlar? İkincisini göstereceğim size bugün de. Bakıyorum şu an nerede? Nerede? Nerede arkadaşlar bu? Mauro Icardi. Bu değil arkadaşlar. Burada oldu. Burada. Arkadaşlar görüşürüz.